EYT SGK erkek kadın emekli prim gün tablosu. SGK girişi 95 ila 97 -98 -99 ve 2008 sonrası olanlar kapsama alındı. 10 yıl boyunca süregelen sigorta girişi, belirli koşullar altında erken emeklilik yolunu açabiliyor. Bu koşulları karşılayanlar, emeklilik hakkını elde ederek bu avantajdan yararlanabiliyor. Milyonlarca çalışan tarafından merakla araştırılan konu, emeklilik planlarını doğrudan etkileyen ayrıntıları içeriyor. En kritik unsur ise sigorta başlangıç süresi. SGK, erkek ve kadın çalışanlar için belirlediği prim gün tablosuyla bu süreci şekillendiriyor. 10 yıl boyunca sigorta girişi bulunan bireyler için, belirli durumlarda erken emeklilik imkanı doğuyor. Bu koşullara uyanlar, emeklilik hakkı kazanarak işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Çalışanlar tarafından büyük bir ilgiyle takip edilen bu detaylar, milyonlarca kişi tarafından araştırılıyor. Özellikle sigorta başlangıç süresi, erken emeklilik konusundaki en kritik faktör olarak öne çıkıyor. SGK, erkek ve kadın çalışanlar için prim gün tablosunu belirleyerek bu süreci şekillendiriyor.